Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir e, zerdeçallı, havuçlu bir bulgur pilavı tarifi vermek istiyorum. Değişik bir bulgur pilavı yemek istiyorsanız inanın çok lezzetli ve çok besleyici bir tarif oluyor. Öncelikle malzemelerim: bir su bardağı bulgurum var, iri bulgurum var, bir tane soğanım var, iki tane havucum var. İşte zerdeçalım olacak, tuzum olacak ve karabiberim olacak. İşte zeytinyağı ve biraz da tereyağı koyacağım. Şimdi yapım aşamasına geçerken şöyle iki tane havucum var. Öncelikle havuçlarımı bu şekilde yıkadım. Kabuklarını soyuyorum. Onları rendeleyeceğim. Görüyorsunuz rondodan geçirmeme rağmen iri iri, yani hiç su, sulandırmadım. İyice sulandırmayın, sanki püre haline getirmeyin. Böyle olsun, daha güzel oluyor. Sanki kendi elinizde doğranmış gibi daha da lezzetli olacak, daha güzel olacak. Soğanlar biraz daha zaten içinde ölecekler ama siz böyle çok fazla e, su gibi yaparsanız o soğan lezzeti de kaçıyor. Şimdi ben yağlarını koyacağım. iki kaşık zeytinyağı koyuyorum. iki çorba kaşığı dolu dolu. Şimdi tereyağı da koyacağım. Böyle iki kaşık da çorba kaşığı da tereyağımı koyacağım. Şöyle yeterli. Dolu dolu olsun tereyağı da. Şimdi kavurmaya başlayacağım. Ocağıma alıp ondan sonra kavrulduktan sonra havuçlarımı koyacağım. Şimdi ocağıma aldım. Altını açtım. İyice yağlarım da erisin. Soğanlarım kavrulsun. Soğanlar iyice kavruldu. Yani zaten havuçlarla da kavrulacak. Şimdi havuçlarımı koyuyorum içine. İki tane havuç rendelemiştik. Şöyle alalım. İyice onlar da kavrulsun içinde beraber. Zaten içinde yok olacak neredeyse o havuçlar yavaş yavaş kavrulurken ve çok lezzetli bir tat veriyor. Zerdeçalla birleşince havuç acayip güzel oluyor. Şöyle güzelce ne kavrulsun beraber. Havuçlar iyice onlar da kavruldu. Şimdi bulgurumu koyuyorum. Yıkadım bulgurumu. iki üç su.
Yıkarsanız daha güzel bulgur salatalarınız ve pilavlarınız olur. Çünkü nişastasından arınıyor ve daha da e, tane tane oluyor. Şöyle güzelce ne birlikte tekrar kavuracağım. Sonra diğer baharatlarını da ekleyeceğim. Şimdi biraz kavuracağım. Şimdi iyice kavurdum. O kadar güzel oluyor ki böyle kavurdukça o lezzeti, kokusu çıkıyor. Muhakkak böyle pilavlarınızı kavurmanızı tavsiye ederim. Şimdi baharatlarını koyup suyunu koyacağım. Önce yarım şeker kaşığı tuzumu koyuyorum. Yarım çay kaşığı karabiberimi koyuyorum. Bir şeker kaşığı zerdeçalımı koyuyorum. Şimdi karıştıracağım tekrar ve suyunu koyacağım. Zerdeçallar nasıl güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi altını kısıyorum. Aynı bulguru ölçtüğüm bardakla iki, su, iki bardak sıcak su koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Altını kısıyorum ve kendi kendine yavaş yavaş demlenmesi için bekleyeceğim. Bulgur pilavım oldu. Altını kapattım. Şöyle bir birkaç kere karıştırdım. Şimdi havlu kağıdımı koyuyorum üzerine ve kapatıyorum demlenmesi için. on beş yirmi dakika hiç kapağını açmayacaksınız. Çünkü açarsanız bu sefer lapa olur. Açmadan dinlenmesi lazım. Şöyle sonra tek son aşamasını göstereceğim. Ve demlendi artık zerdeçallı bulgur pilavım. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle görüyorsunuz tel tel tane tane ayrılıyor. Kokusu çok güzel oluyor. Tadı da çok güzel. İsterseniz bunun içine tavuk da koyabilirsiniz. Şöyle ben servis yapmak istiyorum. En son halini göstermek istiyorum size. Şöyle. Tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.